Merhaba arkadaşlar, ben Mirali. Bugün size köpeklerle ilgili şeyler anlatacağız. Evde mi daha iyi olur yoksa dışarıda mı daha iyi olur onu anlatacağım. Hadi başlayalım. Bence evde daha iyi olur çünkü hem evimizde olur hem de sahiplenmiş oluruz.
Daha mı rahat ederler evde?
Evet, çünkü onlara yatak alabiliriz.
Neden? Hı.
Onlara mama verebiliriz.
Hı hı.
Onlara süt verebiliriz. Onları mıncıklayabiliriz.
Oyun oynayabiliriz.
Onlara tuvaletini yaptırabiliriz. Onunla oyun oynayabiliriz. Yarış yapabiliriz. Onunla arabaya binip biraz gezeriz. Mesela. Onu tasmayla gezdiririz.
Evde neler olur? Yani evde onu ne rahat ettirir evde daha mutlu olacaksa?
Ha tamam. Onu buldum. Evde şeyden rahat olur arkadaşlar. Bir, oturmadan. İki, neydi? Aha buldum. Oturmak, sonra yatmak, uyumak, dışarı çıkarmak, dışarıda çimenlere yatmak. Keyifli olan şey budur. Onu gezdirmemiz en keyifli şeydir. Çünkü onlar gezmeyi çok seviyordur. Onlarla oyun oynamak evde, onunla saklambaç oynamak çok eğlenceli olur. Ama maalesef böyle bir şey olmuyor.
Hı hı.
Ama onunla teleskopla havaya bakmak isteriz. Onunla uzaya çıkmak isteriz.
Hı.
Onunla uzayda bilimler yapmak isteriz. Onunla bilimlerle bir teknoloji yapmak isteriz. Teknoloji yaparız ve teknolojiden sonra bir tane dünya oluştururuz. Ve o iksiri dökünce de bizi uzaya ışınlar.
Hı.
Bu kadar olsun.
Tamam.
Bay bay. Bu kadar da videomuz. Sizi çok seviyorum.
Hı hı.
İyi tatiller. Bay bay.